Yavuz Bağcı ben, merhaba. elli iki yaşındayım hala. Ee, yirmi beş Ocak'a kadar devam edecek bu. İzmir Urla'da yaşıyorum. Ee, insan vücudunun sekiz temel sistemini destekleyen son derece özel gıda ham maddelerinin global ölçekte dağıtım işini yapıyorum. Nihai kullanıcıya bu e, gıdaların ya da gıda ham maddelerin ulaşımını sağlıyoruz. Bu ticareti yapıyorum. Hayat bazen yıllarca aynı kalıyor. Ee, sanki görünmez bir döngüye sıkışmışsın gibi hissedersin. Ben de zamanında onu yaşamıştım. Hikayelerimde hep anlatırım onu. Her gün aynı düşünceler, aynı duygular, aynı sonuçları beraberinde getirir. Hiçbir şey değişmiyor gibi görünürsün. Yazılımı değiştirmek gerekiyor orada. Bir noktada ne oluyor biliyor musun? İçinden bir ses yükseliverir. Artık böyle devam edemem arkadaş. Mevcut sistem bana yardımcı olamıyor artık. iki bin on iki senesinin, iki bin on bir senesi sonbaharı, iki bin on iki senesi aralığına kadar yaşadığım psikolojik durumdu benim bu. İşte o an bir şey olur. Buna e, kuantum sıçrama da e, deniyor. Tam da orada başlıyor aslında bu. Bir mucize, e, bir mucizevi bir olay değil. Ne bir sihir ne bir şans. Yani bu farkındalığın ve kararın gücü bir anlamda. Çünkü bir karar tüm olasılık düzlemini değiştiriverir bir anda. Kuantum sıçrama dediğimiz şey yavaş bir tırmanış değildir. Ani bir yön değişimidir. Bir anda yeni bir frekans boyutuna geçersin ve bu kim olduğunu yeniden tanımladığın anda başlar her şey. Zihnin şöyle söyler: ben artık eski ben değilim. İşte o zaman evren de, bizi yaratan akıl da e, tamam o zaman yeni sonuçlar zamanı der. Bugüne kadar yaşadığın her şey eski kimliğinin bir sonucuydu. Ee, ama bundan sonrası senin yeni kararının sonucu olacak. Kuantum sıçraması zamanla değil, kimlikle oluyor. Kimlik değişimiyle oluyor. Kim olduğunu değiştirdiğinde ne yaptığın da, ne kazandığın da değişiyor. Eğer, bak, eğer dürüst bir insansan, kalbin temizse, sözüne güvenilir bir insansan, çevrende insanları bir araya getirebilme becerin az veya çok varsa ve bunu daha da büyütmek istiyorsan veya bunu ben de bu yok ama öğrenmek istiyorum diyorsan eğer, sana bir şey söyleyeyim, tanışmakta fayda var bence. Çünkü kader, hani derler ya, karar verene, karar verene doğru akmaya başlarmış. Bence, bence tanışmakta fayda var. Eğer bu anlattıklarım sende bir anlam ifade ettiyse, bir hissiyata yol açtıysa eğer, bana özelden mesaj, chat kısmından mesaj gönder. Oradan bir konuşma başlat. Bir merhabayla, bir selamu aleykümle, e, başlayan bir sohbet. Bakalım bizi nerelere doğru götürecek. Kim bilir, belki de bir işbirliğimiz olur veya olmaz, bilemiyorum ama tanışmakta fayda var diye düşünüyorum ben. Sen de aynı şeyi düşünüyorsan buyur. Oradan bir konuşma başlat bakalım. Nasip diyelim, nereye doğru gideceğiz?